Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce abone, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız sevinirim. Devam için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'ımız düşük kalıyor. Like, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Zula'da onaylı hesap nasıl yapılıyor arkadaşlar? Mavi tik alma özelliği nasıl yapılıyor? Aa, şurada uyarı var. Mavi tik alma arkadaşlar videosu var. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Uzatmadan başlıyorum arkadaşlar. Zula hesap onaylama nasıl yapılıyor? Mavi tik alma nasıl yapılıyor arkadaşlar? Zula'da mavi tik alma özelliği nasıl yapılıyor? Arkadaşlar videoyu başlatıyorum. Ben bismillah. Evet arkadaşlar, bunu dikkatli dinleyin. Bunu bilmeyen için söylüyorum arkadaşlar. Bunu bazen bilmiyorsunuz. Biliyorum.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün hesabımızı nasıl onaylı hesap haline
Bak bak ona bak. Hesap bak. Hata bile bak. Uyarı diyor. Bunu şimdi arkadaşlar hatayı da şimdi düzeltecek şimdi. Bu hesaptan şimdi arkadaşlar mavi tik olacak. Bak burada uyarı diyor arkadaşlar. Uyarı demek ki hesap onaylamamış.
getiririz? Hep beraber onu göreceğiz. Ben sizler için hesabımın yıllardır var olan onayını kaldırttım arkadaşlarıma. Ve burada gördüğünüz gibi Kaptan A T X'in hemen yanında onaylı hesap olmadığı yazıyor. Hemen tıklayalım. Ee,
Arkadaşlar buraya tıkladı bak. Kendi şeyini tıkladı. Hesap onayla diyor.
burada onaylı hesabın avantajlarını gösteriyor. Onaylı hesap güzel bir şey arkadaşlar.
Aa, temel bilgilere girmemiz lazım arkadaşlar. Bunları girerseniz hesap onaylanıyor.
Hemen girdim. Burada diyor ki bana Ahmet doğrulaman eksik diyor. Burada da yaşım ortaya çıktı ama artık yapacak bir şey yok. Doğum günümde bir şey alırsınız bana. Ee, buraya öncelikle bir e, şey olmadığımızı gösterelim. Bana bu,
Yani robot olmadığınızı arkadaşlar doğruluyorsunuz burada. O robot doğrulama kodu var arkadaşlar. Bunu her türlü bilirsiniz. Her türlü karşıma çıkan şey bu. Robot doğrulama.
bu çıktı. Ee, şöyle köprüleri işaretledim. Hadi bakalım verify ol. Tamam oldum. Ee, numaramı buraya yazıyorum.
Yani kendi telefon numarasını yazıyor.
yüz altı. Efendim gönder dedim. Cep telefonuma
Telefon şimdi bildirim geldi.
hemen dakikalar içerisinde değil saniyeler içerisinde bir mesaj geldi. Dedi ki doğrulama kodun şu dedi. Hemen buradan. Bu hem hesabımın benim güvende kalması için hem de <coughs> benim gibi onaylı hesaptaki oyuncularla karşılaşmam, karşılaşmam için çok önemli bir şey. Hemen telefon numaram buraya geldi ve e, benim artık S M S ile şeyimi de ödülüm de hesabıma tanımlandı. Bu ödülünüzü almadıysanız mutlaka alın. Hemen mailimi de onaylayayım. Hemen buradan
Burada aynı şekilde arkadaşlar. Burada da aynı şekilde.
Hop.
Burada e-posta giriyorsunuz.
Buraya da robot olmadığımızı söyleyelim. Trafik lambaları. Hop. Seçtim. Doğrulama linkini gönder dedik. Şu an mail adresime benim bir mail ulaşmış olması gerekiyor. Hemen ona da bakalım. Ee, mail adresimize de bakalım. Evet, mail adresimize de gelmiş doğrulama kodu.
O da gelmiş. Bak burada yazdığı gibi.
Oradaki doğrulama kodunu da ben telefondan açtım. Siz bilgisayarınızdan da açabilirsiniz.
Onay kodu aşağı bak e-postada gelmiş.
Ee, şöyle. Bunu doğruladık. Şu anda hesabım tam olarak artık doğrulanmış bir hesap oldu. Şunu da hemen açayım. Rokum Games'ten de haber almak. Burada güzel hediyeler de veriyoruz arkadaşlar. Artık e, benim hesabım doğrulanmış bir hesap haline geldi. Muhtemelen oyundan çıkıp girdiğimde
Evet arkadaşlar şu an hesap doğru diyor. Onda çıkıp bir daha girmesi lazım.
e, buradaki simgede değişmiş olacak. İstiyorsanız onu da hemen size göstereyim. Evet arkadaşlar,
Ama bak aşağı onaylamış halde böyle.
oyundan çıktık, girdik ve gördüğünüz gibi artık benim de hesabım onaylı bir hesap.
Hesabın onaylı diyor.
E, hesabım onaylı. Artık lobideki bütün oyun modlarında senin gibi hesabı onaylanmış insanlarla karşılaşıyorum. Yani veya benim gibi e, güvenilir insanlarla karşılaşıyorum. Onay işlemi tamamladıktan sonra lobide ve profilde görünen ismin sağ tarafındaki mavi onay işareti çıkacaktır. İşte tam olarak da bu
Evet arkadaşlar bak onaylarla böyle. Onaylarla araç uyarı diyor. Demek ki hesap onaylamamış. Bunda mavi tek olunca hesap onaylı diyor arkadaşlar. Yani hesabı onaylı diyor. Onaylı onaysız halde böyle arkadaşlar. İkisini karşılaştırabilirsiniz.
arkadaşlar. Siz de böyle güvenilir bir
Evet arkadaşlar video bu kadardı. Videomuzu hoşunuza gittiyse like, abone almayı unutmayın arkadaşlar. Like, abone atmazsanız çok üzülürüm vallahi arkadaşlar. Abone like gelmiyor biliyorsunuz. Abone like gelmiyor. O kadar emek veriyorum. Like gelmiyor arkadaşlar. Bir like atın ne olur ya. Bir like atın arkadaşlar. Like'ımı düşük kalıyor lütfen. Like ve abone yapmayın arkadaşlar bak. Yanımız düş, yüksel düşüyor arkadaşlar. Düşüyor bu YouTube'a. YouTube'da düşüyor. Like ve abone arkadaşlar. Bir sizden bir şey istemiyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bye.